Evet, reaksiyon hızı ile alakalı birinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Kalemimizi de şöyle seçelim. Renklendirelim. Evet, birinci sorumuzda ne diyor? Egzotermik bir tepkimede E1 verilmiş arkadaşlar. Etkinleşmiş kompleksin enerjisi diyor. Aktifleşmiş kompleks vardı hatırlarsanız. Ondan bahsediyor. Ürünlerin potansiyel enerjisi diyor. Reaktiflerin potansiyel enerjisi. Egzotermik tepkimenin şöyle bir grafiğini arkadaşlar çizecek olursak şöyle ne yaparız arkadaşlar? Çizmiş olsak. Burası ne yapıyor arkadaşlar? Girenler. Burası girenler. Burası arkadaşlar ne yapıyor? Ürünler. En tepe noktası da arkadaşlar neydi? En tepe noktası da aktifleşmiş kompleksin arkadaşlar bulunduğu yerdi. Burada da aktifleşmiş kompleks vardı. Aktifleşmiş kompleks. O zaman bakıyorum arkadaşlar. Burada E1, E2, E3 kıyaslamamız isteniyor ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar enerji değerleri açısından bakılacak olursa kimin enerjisi en yüksek? Tabii ki en tepe noktasında yer alan aktifleşmiş kompleksin enerjisi ne yapıyor arkadaşlar? En yüksek oluyor. Bu yüzden E1'in arkadaşlar büyük olduğunu söyleriz. Kimden? Bakın girenlerin enerjisi ürünlerden daha yüksek. O yüzden E1'den sonra da ne yapıyor arkadaşlar? Reaktifler geliyor. Yani girenler. E1'den sonra E3 gelmeli. E3'ten sonra da arkadaşlar ne yapmalı? E2 gelmeli deriz. Bu da arkadaşlar hangi şıkta var? E şıkkında bize ne yapıyor arkadaşlar? Cevabı gösteriyor. Evet. İkinci sorumuza bakalım. Evet. ikinci sorumuzda da bakın arkadaşlar bu grafik endotermik olduğunu bize ne yapıyor? Anlatıyor. Gördüğümüz zaman ne yapmamız lazım? Anlamamız lazım. Ne diyor? Tepkimesinin potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği ile ilgili hangisi yanlıştır diye sormuş. Bakıyorum şimdi ileri aktifleşme enerjisi ile aktifleşmiş kompleksin enerjisi eşittir. Hatırlayalım arkadaşlar. Aktifleşmiş kompleks en yukarısı zaten burası bakın. Aktifleşmiş kompleks enerjisi kaç? 92. İleri aktifleşme enerjisi dediği zaman ne yapmam lazım arkadaşlar? Şurayı göstermem lazım. Girenlerden itibaren çıkılan tepe noktası neydi bize arkadaşlar?
EA ileriyi veriyordu. EA ileriyi veriyordu. Geri aktifleşme enerjisi deseydi ürünlerden itibaren çıkılan tepe noktası da bize ne yapıyor arkadaşlar? EA geri dediğimiz geri aktifleşme enerjisini veriyor. O zaman bakıyorum ileri aktifleşme enerjisi aktifleşmiş komplekse eşit mi? Evet arkadaşlar eşit. Neden? Çünkü başlangıç noktasına dikkatli bakarsanız sıfır olduğunu görürsünüz. Bu yüzden ileri aktifleşme enerjisi aktifleşmiş kompleksin enerjisine eşit olur. İkisi de 92 olaraktan arkadaşlar gösterilir. O yüzden A şıkkı doğru. B şıkkına bakalım. Yüksek sıcaklıkta ürünler reaktiflerden daha kararlıdır demiş. Normalde arkadaşlar minimum enerji eğilim ilkesine göre düşünün. Isının yazıldığı taraf ne yapıyor? Düşük enerjili olduğu için o daha kararlı. Bu yüzden bu tepkimede normalde girenler daha kararlıydı. Isı zaten burada arkadaşlar bakın. Isı burada olduğu için girenler daha kararlıydı. Peki ne oluyor? Yüksek sıcaklık tabirini kullanıyor arkadaşlar. Düşük sıcaklıkta girenler, yüksek sıcaklıkta tepkime nereye yöneliyor? Ürünlere yöneliyor arkadaşlar. Ürünlere yöneldiği için, yüksek sıcaklıkta ürünlere yöneldiği için ürünler daha kararlı olmuş oluyor. O yüzden B şıkkı da arkadaşlar nedir? Doğru. Düşük sıcaklık deseydi girenler diyecektik. A ve B maddeleri elementtir demiş arkadaşlar. Nereden anlayacağım? Elementtir. Bakıyorum arkadaşlar. Başlangıç noktasına dikkatli bakarsanız sıfır olduğunu görürsünüz. Bu sıfır da arkadaşlar ne yapıyor? Elementlerin oluşum ısıları sıfır olarak kabul ediyorduk hatırlarsanız. O yüzden demek ki A ve B elementtir. Bu da doğru. Katalizör ilave edildiğinde AB'nin potansiyel enerjisi azalır demiş. Arkadaşlar katalizör ne yapıyordu? Hatırlatırım. Katalizör aktifleşme enerjisinin düşmesini sağlıyor değil mi arkadaşlar? Aktifleşme enerjisi düşünce ne olur? Reaksiyonun hızı artmış oluyordu arkadaşlar. İkisi arasında ters orantı vardı. Ve hatırlarsanız aktifleşme enerjisini değiştiren tek bir madde var. O da nedir arkadaşlar? Katalizördü. Katalizör aktifleşme enerjisini düşürüyor. Başka bir şey aktifleşme enerjisine ne yapmıyor? Etki etmiyor. O zaman tepenin boyu düşecek demektir. Tepenin boyu düştüğü zaman da buradaki arkadaşlar nedir? Kompleksin, aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi de azalacaktır. Bu da doğru. E şıkkına bakarsanız geri aktifleşme enerjisi geri aktifleşme enerjisi tepkime entalpisinden küçüktür demiş. Bakın arkadaşlar geri aktifleşme enerjisi kaç? En yukarıdan 92'den 45'i çıkartırsanız ne yapar? 47 olur değil mi? 47 kilojül olur. Peki bakıyorum ne diyor? Tepkime entalpisi kaç? Tepkime entalpisi delta H arkadaşlar ürünler eksi girenlerden buluyorduk hatırlayın. Ürünler kaç? 45. Girenler kaç? 0. Yani delta H'ın değeri 45 kilojül.
Bakın ne yapıyor? Küçük falan değil. Aksine geri aktifleşme enerjisi tepkime entalpisinden büyük. Bu yüzden cevabımız ne yapıyor arkadaşlar? Burada E şıkkı olacaktır. Evet. Üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Ne diyor? Gaz fazında gerçekleşen bir tepkimede sabit sıcaklıkta reaktiflerin derişimlerinin artırılması sonucunda hangilerinin gerçekleşmesi beklenir? Bakın gaz fazında olduğunu söylemiş mi? Evet. Hatırlayalım. Reaksiyon hızı nasıl bulunuyordu? Hız ifadesi nasıl yazılıyordu? K çarpı girenlerin derişimi şeklinde yazılıyordu. Girenlerin derişimi şeklinde yazılıyordu. Yani gaz fazında gerçekleşmişse girenlerin arkadaşlar reaktiflerin derişimleri artınca reaksiyon hızı da ne yapacak? Artacaktır. Tepkime hızlanır. Doğru. Hız bağıntısı değişir demiş. Alakası yok arkadaşlar. Hız bağıntısı değişmez. Hız bağıntısı nasıl değişebilir? Ancak katalizör kullanırsan tepkimenin mekanizması değişebilir. Öyle ancak ne yapabilir arkadaşlar? Değişebilir. Hız sabitinin değeri artar demiş. Arkadaşlar hız sabiti dediği küçük k. Küçük k nelere bağlıydı? Hatırlayalım. Yani hız sabiti nelere bağlıydı? Madde cinsi, sıcaklık, katalizör, temas yüzeyi. Yani girenlerin derişimine falan bağlı değil arkadaşlar. Küçük k. Bu yüzden K ne yapmıyor arkadaşlar? Değişmesi beklenmez. Bu yüzden cevabımız yalnız bir olur bu soruda. Evet, K'yı arkadaşlar unutmayın. Nelere bağlıdır denildiği zaman küçük k hız sabiti madde cinsine bağlı. Madde cinsi. İkincisi sıcaklık. Üçüncüsü katalizör. Dördüncüsü temas yüzeyiydi arkadaşlar. Temas yüzeyi. Yani derişim ya da basınç hacim ne yapmıyor? Hız sabitine etki etmiyor. Ama reaksiyon hızına etki ediyor. Derişim reaksiyon hızına etki ediyor. Küçük K'yı etki etmiyor. Geçtim. Dördüncü sorumuza bakacak olursak arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda da ne diyor bakıyoruz. Bakın. Tepkimesi 2,5 litrelik kapta 500 saniyede gerçekleşmektedir. 500 saniyede gerçekleşmektedir. XY3 gazının ortalama oluşum hızı 3,2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar bölü saniye olduğuna göre başlangıçta kapta en az kaç mol Y2 gazı bulunmaktadır demiş. Şimdi arkadaşlar tepkime hızını şöyle bir hatırlayalım. Tepkime hızı Derişimdeki değişmeyi ne yapıyorduk? Zaman aralığına bölüyorduk arkadaşlar. Ortalama oluşma hızını vermiş. Kimin bu? X, Y3 maddesinin. Bakıyorum arkadaşlar. X, Y3'ün derişimindeki değişme bölü geçen süre diyorduk. Delta T. Bu şekilde gösteriyorduk arkadaşlar. X, Y3'ün derişimindeki değişim bölü geçen zaman aralığı. Burada da arkadaşlar yerine yazacak olursam nedir? Alt tarafından devam edelim. 3,2 çarpı 10 üzeri eksi 3. 3,2 çarpı 10 üzeri eksi 3. O da eşittir. Bu molar bölü saniye. O da eşittir. X, Y3'ün derişimi. X, Y3'ün derişimindeki değişmeyi bilmiyoruz. Şöyle yazalım. Bölü geçen süre arkadaşlar 500 saniye diye söylemiş bakın. 500 saniye. Ne yaparız arkadaşlar? 500 saniye ile 3,2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ü çarparız. Kaç çıkar? 5 ile de 32'yi çarpsak. Şöyle arkadaşlar. X, Y 3. 32 çarpı 10 üzeri eksi 4 yapıyor şurası. 500 ile çarptığımız zaman 2 0 gider. 10 üzeri eksi 2. 5 çarpı 32 160. 160 çarpı 10 üzeri eksi 2 yapıyor. Bu da ne yapar arkadaşlar? 1,6 molar yapıyor. 1,6 molar. Bize Y2'nin arkadaşlar neyini soruyor? En az kaç mol Y2 bulunmaktadır başlangıçta, bunu soruyor. Hemen mole çeviriyorum arkadaşlar. Molarite eşittir N bölü V'de hatırlayın. N bölü V. V'si de 2,5 litre olduğuna göre 2,5 litre. 2,5 ile 1,6'yı çarparsak XY3'ün mol sayısı ortaya çıkar arkadaşlar. XY3'ün mol sayısı nedir? 1,6 ile 1,6 çarpı 5 bölü 2. 1,6 çarpı 5 bölü 2. Buradan da arkadaşlar 4 çıkıyor. 4 mol. Şimdi biz XY3'ün mol sayısını bulduğumuza göre hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Yerine yazıyoruz. 4 molü yerine yazarsam 4 molü yerine yazarsam bakıyorum. Y2'yi de artık söyleyebilirim arkadaşlar. Neden? 2'ye 3 oranı var. Şöyle katsayılarına bakarsanız arkadaşlar 2'ye 3 oranı var. 4'ün 1,5 katı ne yapar arkadaşlar? 6 mol yapar. 4 mol oluşması için 6 mol Y2 ne yapması lazım? Kaba konmuş olması lazım. Harcanması lazım. Bu yüzden burada da cevabımız ne yapıyor arkadaşlar? 6 mol çıkıyor. Eğer x'i sorsaydı ne derdik? 4'e 2 olurdu burası. Çünkü 2'ye 1 oranı var. X'inki sorulsaydı 2 mol olduğunu söylerdik arkadaşlar.
Evet, geçtik bunu da. Beşinci sorumuza bakalım. Bir miktar kalsiyum karbonat katısının bulunduğu 820 mililitrelik kapta 27 santigrat derecede gerçekleşen tepkimede oluşan karbondioksit gazının basıncı 1 atmosferdi diye ne yapmış vermiş. Hacimi biliyoruz, sıcaklığı biliyoruz, basıncı biliyoruz. Kimin? Karbondioksit gazının arkadaşlar. Karbondioksit gazının. Ne diyor? Tepkime 200 saniye sürdüğüne göre kalsiyum karbonatın ortalama bozunma hızı kaç molar bölü saniyedir diye sormuş. Kaç mol bölü saniyedir? O zaman ne yaparım? Kalsiyum karbonatın ne kadar harcandığını bulmam lazım. Kaç mol olduğunu. İlk önce bakın benim elimde ne var? Karbondioksit gazı olduğuna göre gazlar konusundan hatırlarsanız arkadaşlar param varsa ne rahat formülünü kullanırsam karbondioksitin mol sayısı ortaya çıkar değil mi? O zaman yerine yazıyorum. 1 çarpı hacim 820 mililitre nedir arkadaşlar? Litreye çevirin 0,82 litre yapar. Karbondioksitin mol sayısını bulacağım. Çarpı R'nin değeri hatırlayın 0,082'yi de kullanabiliyorduk. 0,082 çarpı T de arkadaşlar bakın 27 santigrat derece diye vermiş. 273 ile toplarsanız ne yapar? 300 Kelvin yapar. 300 Kelvin. Buradan da bakıyorum. Şuradaki sıfırlardan birisini buraya verirsem virgül kaydır. 0,82 olur. 0,82 ile şuradakiler ne yapar? Götürünce karbondioksitin mol sayısı 1 bölü 30 olaraktan karşımıza çıkar. 1 bölü 30 mol olarak karşımıza çıkar. 1 bölü 30 mol. Karbondioksitten 1 bölü 30 mol oluşması için karbondioksitten ne kadar harcanması lazım? Katsayıları aynı olduğu için arkadaşlar buradan da ne yapar? 1 bölü 30 mol olacağını ne yaparız? Söyleriz. 1 bölü 30 mol. Bize ne soruyordu? Hızını soruyordu. Kalsiyum karbonatın hızını soruyordu. Kaç mol bölü saniye diye. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Tepkime hızı kim için? Kalsiyum karbonat katısı için. Ne kadar harcandı? Kaç mol? 1 bölü 30 mol harcandı. Harcanan maddenin mol sayısı neye bölünüyor? Geçen süreye. Geçen sürede arkadaşlar nedir? 200 saniye olduğuna göre 200 saniyeye bölüyorum. Buradan da ne yapıyor arkadaşlar? 1 bölü 6 1 bölü 6 alt tarafta 10 üzeri 3 olur. Bu şekilde mol bölü saniye. Bu da hangi şıkta var? Bakıyorum 1 bölü 6. Evet, 10 üzeri 3'ü yukarıya çıkartırsam 10 üzeri eksi 3 diye yazabilirim arkadaşlar. Burada olduğu gibi bakın. Bu yüzden cevabımız ne olur? Cevabımız burada Edirne olacaktır.
Evet, anlaşılmayan bir yer olduğu zaman arkadaşlar devreye girebilirsiniz. Geçtim bu soruyu o zaman. Evet. Buradaki biraz okunmakta zorlanıyor. O yüzden atlıyorum bunu. Şöyle yapalım. Evet. 6. sorumuza bakalım arkadaşlar. 6. sorumuz ne diyor? 6. sorumuzda tek adımda yukarıdaki denkleme göre gerçekleşen tepkimenin X ve Y maddelerinin farklı derişimlerinde yapılan deneylerin sonuçları tabloda verilmiştir. Burada bir şey dikkatimizi çekmesi lazım arkadaşlar. Ne diyor? Tek adım olduğunu söylüyor. Tek adım olduğunu söylüyorsa ne yaparız arkadaşlar? Rahatlıkla reaksiyon hız ifadesini yazabiliriz. K çarpı X'in derişimi çarpı Y'nin derişiminin üçüncü kuvveti şeklinde ne yaparız? Yazarız arkadaşlar. Tek adım dediği için bu şekilde yazıyorduk. Eğer kademeli reaksiyon olsaydı kademeli reaksiyonlarda hatırlarsanız yavaş basamağa göre reaksiyon hız denklemini ne yapıyorduk? Yazıyorduk. Bakıyorum şimdi arkadaşlar. Burada ikinci deneydeki X'in derişimi sorulmuş. Bir de üçüncü deneyde reaksiyon hız ifadesi istenmiş. Şimdi ben bunu yazabildiğime göre arkadaşlar, ne yaparım? Tablodaki değerleri kullanarak hem X'in derişimini hem de üçüncü deneydeki reaksiyon hızını hesaplayabilirim. Önce arkadaşlar bakalım burada nedir? Hız sabitini hesaplayalım. Bunun için birinci deneyden yararlanarak hız sabitini bulabilirsiniz. Nedir? 1 çarpı 10 üzeri eksi 8 o da eşittir. K çarpı X'in derişimi 0,02, Y'nin derişimi 0,01'in 3. kuvveti şeklinde yazarız. Buradan da arkadaşlar K kaç çıkacaktır? Şöyle bir hesaplayacak olursak 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 6, 10 üzeri eksi 8, 2 çarpı 10 üzeri eksi 8, 10 üzeri eksi 8'ler gittiği zaman 1 bölü 2'den 0,5 çıkıyor arkadaşlar. K'nın değeri buradan 0,5 olaraktan buluruz. Bunu bulduktan sonra ne yapıyorum? Bu sefer ikinci deneyde arkadaşlar ne yapacağım? Yerine yazacağım. Denklemi zaten biliyorum. Reaksiyonu hız denklemini bildiğim için yerine yazıyorum. Hız ikinci deneyde kaç çıkmıştı? 2 çarpı 10 üzeri eksi 4.
O da eşittir. K bütün deneylerde aynıdır arkadaşlar. Ne bulduk biz? 0,5 bulduk. Çarpı X'in derişimini bilmediğimiz için Mx yazıyoruz buraya. Y'nin derişimi verilmiş. Bakın kaç verilmiş? 0,1. 0,1'in 3. kuvvetini ne yaparım? Alırım. Buradan da arkadaşlar X'in derişimi kaç çıkacaktır? Hesap edecek olursak 0,1'in 3. kuvveti 10 üzeri eksi 3. Diğer tarafta sadeleşirse 10 üzeri eksi 1 kalır. 4 çarpı 10 üzeri eksi 1'den 0,4 yapar arkadaşlar. X'in derişimi 0,4 molar yapıyor. 0,4 molar. Bunu bulduk. Bakıyorum. 0,4 hangisinde var? 0,4 B şıkkında var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Başka bir yerde de yok zaten. Biz 3. deneydeki reaksiyon hızını da bulmak istersek yine aynı şekilde ne yaparız? Aynı denklemi kullanarak yaparız işlemimizi. Nedir? Yani V3 eşittir. K'nın değerini bulduğumuz için yazıyorum. 0,5 çarpı X'in derişimi 0,1 vermiş. Bakın burada. 3. deneyde. X'in derişimi 0,1 çarpı Y'nin derişimi de 0,02'nin 3. kuvveti olarak bu şekilde yazdığımız zaman buradan da hesapladığımız zaman kaç çıkacaktır arkadaşlar? 4 çarpı 10 üzeri eksi 7 çıkacaktır. 4 çarpı 10 üzeri eksi 7 olacaktır. O yüzden burada cevabımız rahatlıkla Bursa olaraktan işaretleyebiliriz arkadaşlar. Geçiyorum. Evet, 7. sorumuza bakacak olursak. Evet, grafik yine arkadaşlar kimin grafiği? Endotermik tepkimelerin grafiği verilmiş. Endotermik. Sabit sıcaklıkta uygun katalizör ilave edilmesi. Katalizör ne yapıyordu arkadaşlar? Reaksiyon hızını artırıyordu. Aktifleşme enerjisini düşürüyordu. Delta H'a etki etmiyordu hatırlarsanız. Hangileri doğrudur diye sormuş. Bakıyorum H1 ve H2 değerleri değişmez. Yani girenlerin potansiyel enerjisiyle ürünlerin potansiyel enerjisini etkilemiyor arkadaşlar. Baktığımız zaman şöyle katalizör kullansam ne olurdu? Katalizör kullansaydım bakın arkadaşlar şöyle tepenin boyu düşmüş olurdu arkadaşlar. Tepenin boyu küçülmüş olurdu. H1 ve H2 değerleri değişmez arkadaşlar. Delta H zaten nedir? Delta H'ı yazacak olsak delta H değişmeyecek katalizör kullandığınız zaman. H2 eksi H1 diyoruz ya. H2 eksi H1 diyoruz. O yüzden delta H'ın değişmemesi için H2 ve H1'in de değişmemesi lazım.
Bu yüzden bir doğrudur. İkincisi H3 eksi H1 değeri azalır demiş. H3 eksi H1 değeri, evet, tepenin boyu küçüldüğüne göre arkadaşlar ne yapacaktır? Azalır. Tepenin boyu düşüyor. Hem ileri aktifleşme enerjisi hem geri aktifleşme enerjisi azalır arkadaşlar. Bakıyorum. Enerjilerinin azalma miktarları aynı olur. Evet, delta H arkadaşlar değişmemesi için azalma miktarlarının aynı olması lazım. Bu yüzden buradaki her üç ifade de doğru olacaktır. Evet, buradaki sorumuza bakalım. Buradaki sorumuzda da tanecik sayısı kinetik enerji grafiği verilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi farklı sıcaklıklarda tepkimenin gerçekleştiğini gösteriyor. T1, T2, T3 diye ne yapmış? Bakın burada farklı sıcaklıklarda gerçekleştiğini göstermekte. Mesela burada arkadaşlar sıcaklık kimin daha büyük denildiği zaman aktifleşme enerjisini şu kabul edelim. Mesela EA2 aktifleşme enerjisi farklı sıcaklıklardayken biz ne yapıyorduk? Aktifleşme enerjisini aşan taneciklerin alanına bakıyorduk. Mesela T1'in alanı nedir? T1'in alanı arkadaşlar budur. Ürünlere dönüşen T1 taralı alan budur. Peki T2'nin taralı alanı, onu maviyle şöyle gösterecek olursam T2'nin taralı alanı dediği zaman da arkadaşlar şudur. T2'nin taralı alanı. Hangisi daha büyük? Mavi alan kırmızı alanı geçti arkadaşlar. Daha büyük. T3'e bakarsanız T3'ü de şöyle yeşille gösterecek olursam bakın yeşil alan hepsinden daha büyük. Bu yüzden ürünlere dönüşen tanecik sayısı alan bakımından arkadaşlar kimin alanı daha büyükse o ne yapıyor arkadaşlar? Reaksiyonu daha hızlı gerçekleşmiş demektir. Reaksiyon daha hızlı gerçekleştiğine göre R3 büyük, R2 büyük, R1 olduğunu ne yaparız söyleriz. O zaman sıcaklıkla reaksiyon hızı da doğru orantılı olduğu için rahatlıkla T3 büyük, T2 büyük, T1 şeklinde bunu ne yapabiliriz? Dile getirebiliriz. O zaman sıcaklıklar arasındaki ilişki ortaya çıktı. Bir de burada dikkatli bakarsanız aktifleşme enerjisinden iki tane var arkadaşlar. EA2 var, bir de EA1 var. EA1. EA2'den EA1'e geçerse ne olur arkadaşlar? Ürünlere dönüşen taralı alan daha büyük olur mu? Mesela şöyle bir genelleme yapsam bakın arkadaşlar. Ürünlere dönüşen taralı alan daha ne yapıyor arkadaşlar? Genişliyor. Bu yüzden EA1'de reaksiyon daha hızlı gerçekleşiyor. EA1'de daha hızlı. Madem daha hızlı, aktifleşme enerjisini ne değiştiriyordu? Katalizör değiştiriyordu. O zaman EA1 ne oluyor arkadaşlar? Katalizörlü tepkime oluyor.
Katalizörlü. Diğeri ise arkadaşlar nedir? EA2 katalizörsüz tepkime oluyor. Katalizörsüz. Şimdi size sorsalar burada hangi durumda reaksiyon en hızlı şekilde gerçekleşir denildiği zaman şunu söylemeniz lazım arkadaşlar. Katalizörlü tepkime ve sıcaklığı en yüksek olan tepkime. Yani EA1 ve T3 sıcaklığında gerçekleşen tepkime nedir arkadaşlar? En hızlı tepkime olduğunu söyleriz. En hızlı tepkime. Bakıyorum. Hız sabitinin en büyük olduğu durum EA1 eşik enerjili tepkimede T3 sıcaklığındaki durumdur. Evet, hız sabiti küçük K ile gösteriliyordu. Katalizöre bağlıydı. Katalizör kullanılmışsa K hız sabiti artar diyorduk. Sıcaklık da T3 arkadaşlar. T3 en büyük olduğuna göre T3'teyken de ne yapıyor? Hız sabiti artmış olduğu için A şıkkı doğru. Geçiyorum B şıkkı. EA1 katalizörlü tepkimenin aktifleşme enerjisidir. EA1 evet doğru. Katalizörlü tepkimenin aktifleşme enerjisi. C şıkkına bakıyorum. Birim zamanda eşik enerjisini aşan tanecik sayısının en fazla olduğu durum EA2 eşik enerjisinde T3 sıcaklığındaki durumdur. İşte burada arkadaşlar soru işareti. Neden? Ne dedik biz sağ tarafta? EA1 ve T3 dedik değil mi? Burada ne diyor? EA2 ve T3 diyor. O yüzden bu ifade yanlış. Birim zamanda eşik enerjisini aşan tanecik sayısı EA1'deyken ve T3 sıcaklığındayken en fazladır. O yüzden C şıkkı arkadaşlar yanlış olduğunu ne yaparız? Söyleriz. Evet, buradaki sorumuza bakacak olursak tek adımda gerçekleşen yukarıdaki tepkime X'e göre ikinci derecedendir demiş. X'e göre ikinci derecedendir. X'e göre ikinci derecedense o zaman reaksiyon hız denklemini yazarken ne yapıyorduk arkadaşlar? X'e göre ikinci derecedense o zaman şöyle yazarız değil mi? Peki Y'nin katsayısı ne olacak? Y'nin katsayısı ne olacak? Y'nin katsayısına da şöyle B dersem arkadaşlar burada ne yapıyor? A2 çıkıyor. B'yi bulacağız. Burada B'yi bulurken de hız sabitinin birimi verilmiş dikkat ettiyseniz. Hız sabitinin birimi. Hız sabitinin birimini biz nasıl buluyorduk? Hatırlayalım. K eşittir neydi? Litre bölü mol üzeri x eksi 1 çarpı 1 bölü saniye olarak da ne yapıyorduk? Buluyorduk arkadaşlar. Buradaki x neyin nesi? Buradaki x arkadaşlar tepkime derecesini gösteriyordu bize.
Tepkime derecesini. Tepkime derecesi. X'in değeri. Bakın arkadaşlar burada kaç? Litre bölü molün karesi oluyor. Yani x eksi 1 değeri kaça eşit? X eksi 1 değeri 2'ye eşit. O zaman x kaç çıkar buradan? Tepkimenin derecesi kaç olur? 3 olur. Tepkimenin derecesi 3 olacaksa buradaki B'nin sayısal değeri de 1 olması lazım arkadaşlar. Bu şekilde cevabımız ortaya çıktı. X kare çarpı Y olacaktır. O da ne yapıyor arkadaşlar? C şıkkında kendisini gösteriyor. C şıkkında. Evet. Burada arkadaşlar dersimizi bitirmek zorundayız. 2 dakika var çünkü bitime. Katıldığınız için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.